Herkese merhaba. Yine küçük bir hikayeyle karşınızdayım. Bir zamanlar bir karanlık odada 4 mum yanıyormuş. Barış, vefa, sevgi ve umut mumları. Tıpkı bugünlerde olduğu gibi barış pek de ilgi görmüyormuş. Barış mumu, kimse benim yanmama yardım etmiyor, galiba yakında söneceğim der demez sönüvermiş. Vefa kendini çok değersiz hissediyormuş. Artık vazgeçilmez değilim, bu yüzden yanmanın hiçbir anlamı yok demiş, sönmüş. Sonra sevgi insanların artık onu unuttuğunu düşünmüş, yanacak gücüm kalmadı demiş ve sönmüş. Bu sırada odaya küçük bir çocuk girmiş ve sönen mumları görünce çok üzülmüş, ağlamaya başlamış. İşte tam o anda dördüncü mum, Umut seslenmiş. Korkma, ben buradayım. Ben yandığım sürece diğerlerini de yakabiliriz. Bunun üzerine çocuğun gözleri parlamış, hemen Umut'un ışığıyla diğer mumları yeniden yakmış, odayı yeniden ışık ve sıcaklık kaplamış. Sönen mumlar gibi bizim de bazı değerlerimiz yavaş yavaş sönüyor. Bununla beraber umudumuzu yüksek tutmayı başardıkça, en azından bunu kendimize hatırlattıkça diğer mumları da yeniden yakmamız, değerlerimizi yeniden yaşatmamız mümkün diye düşünüyorum. Umarım bu küçük hikaye ihtiyaç duyduğunuz anda aklınıza gelir ve umudunuzu arttırır. Umut ışığınız hiç sönmesin. Sevgiler.